Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün evde son zamanlarda trend olmuş makarna cips nasıl yapılır onu anlatacağım. Tarifi videonun altındaki açıklama kısmına ekledim. Bu tarifi de çok istemiştiniz. Özellikle son 4-5 videoda birçok yorumda bu tarifi yapmamı istemiştiniz. Şimdi bomba tarif geliyor. Başta malzemeleri göstereceğim. Daha sonra tarifin yapılışına geçiyorum. Tüm malzemeleri ayarladım. Şimdi tarifin yapılışına geçiyorum. Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum. İçerisine kaynamış su ekliyorum. Başta makarnaları haşlayacağız. Önden haşlıyoruz. Daha sonraki işlemleri sırasıyla anlatacağım size. Şimdi bunun içerisine makarnayı ekliyorum. Ve bunu tam tamına 11 dakika boyunca böyle ara ara karıştırarak pişiriyorum. Gördüğünüz gibi bunu bu şekilde ara ara karıştırmanız gerekecek. Yani birbirine yapışmasın diye yapıyoruz bu işlemi ve her tarafı eşit bir şekilde pişsin diye. Makarnamız iyice pişti. Ben tadına da baktım. Çok güzel olmuşlar. Yani tam kıvamındalar. Çok iyi. Şimdi altını kapatıyorum ve suyunu süzeceğiz makarnanın. Suyunu süzer süzmez bir parça bu şekilde soğuk sudan geçirin. Şöyle birkaç parça hoplatın bunu. Başta 3-4 dakika bunun suyunun süzülmesini bekliyorum. Suyunu 3-4 dakika boyunca bu şekilde bıraktım. İyice süzüldü. Şimdi bunu bir çarşafın içerisine ekleyeceğiz. Böyle elimde çarşafım var. Mis gibi tertemiz gördüğünüz gibi. Şimdi bunun içerisine makarnaları ekleyeceğim. Şimdi bunu üzerine katlıyorum ve makarnaların o tüm suyunu alacağım, böyle kupkuru edeceğim bunları. Bu şekilde 2 dakika bırakıyorum. 2 dakika sonra üzerine açacağım. 2 dakika boyunca suyu bu şekilde süzüldü. Yani suyunu iyice emdi çarşafımız ve bunu açıyorum. Ve bu eğer ılıksa bir parça bunun soğumasını bekliyorum. Bir 5 dakika bu şekilde oda sıcaklığında bekletiyorum bunu. Bunlar 5 dakika boyunca bekledi. Şimdi makarnalarımı alacağım. Şöyle bir süzgecin içerisine ekliyorum. Şimdi de makarnanın içerisine başta 2 yemek kaşığı un ekliyorum. Bu 1, bu da 2. Şöyle elimde mısır nişastası var. Mısır nişastasından da 2 yemek kaşığı kadar ekliyorum. Bu 1, bu da 2. Ve bunu lavabonun altında şöyle ters düz ediyorum ve tüm her yere, tüm makarnaya işlemesini bekleyeceğiz. Yani burada amacımız o makarnanın üzerinde kalan fazla nemi almak, eklediğimiz o nişastayla böyle makarnaların böyle çıtır çıtır olmasını sağlamak. Amacımız tamamen bu. Görüyorsunuz zaten birkaç çevirmeyle tüm makarnanın etrafı un ve nişastayla bulandı iyicene. Eklediğimiz dediğim gibi nişasta bunu çıtır çıtır yapacak. Bu tarifin en önemli püf noktalarından bir tanesi bu. Şimdi de üzerinde fazla un veya fazla nişasta varsa şu şekilde göbek attırıyorum makarnalara. Bu şekilde göbek attırarak fazla unu ve nişastası aşağı akacaktır ve bu sayede üzerindeki fazla un ve nişastası iyice çıkacak. Üzerindeki o fazla nişasta ve fazla ununu aldım gördüğünüz gibi. Şimdi artık bunu kızartma işlemine geçebilirim. Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum. İçerisine boldan boldan sıvı yağ ekliyorum. Sıvı yağı sakın az koymayın. Böyle çok koymanız gerekecek ya da az az pişirmeniz gerekecek eğer az koyacaksanız sıvı yağı. Yağın iyice kızmasını bekliyorum. Eğer erkenden atarsanız bu sefer makarnalar yağı içine çekecektir. Bu da lezzetsiz olmasını sağlayacak ve kıtırlaşmamasını sağlayacak. Dediğim gibi iyice kızdıktan sonra içerisine makarnaları ekleyebiliriz. Yağımız iyice kızdı. Şimdi içerisine makarnaları ekleyebilirim.
Şöyle çok fazla doldurmayın. Çok fazla doldurursanız birbirine yapışır ve kıtırlaşmaz. Şöyle aralarını ara ara açın. Bu sayede birbirine yapışmasını engelleyeceksiniz. Şöyle göstereyim bir parça. Şu şekilde oldu şimdilik. Daha bunların altın sarısı rengine gelmesi gerekiyor. Arkadaşlar bu arada şundan bahsetmek istiyorum. Pqueen benden bahsetmiş. Benim videolarımı izlemiş. Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel sözler söylemiş. Kanalımı beğendiğini söylemiş. Ben de çok teşekkür ettiğimi söylüyorum. Buradan kendisine selamlarımı iletiyorum. Arkadaşlar her tarafın eşit pişmesi için böyle bu şekilde ters düz edin ara ara. Bu tarifte şöyle bir şey var. Son zamanlardaki böyle favori cipslerden böyle çok güzel, çok paylaşılıyor bu video. Takipçilerim de bu tarifi benden çok istediler. Özellikle son 3-4 tane videonun altına böyle sürekli bu tarifi yapmamı ısrarla söylediler. Özellikle ben bu tarifi en son paylaşanlardan Şahangiller sayfasında görmüştüm. Onların da çok keyifli kanalları var. Görüyor musunuz? Yavaş yavaş rengi dönmeye başladı. Şuna bakın. Bir parça daha dönmesini bekleyeceğim. Böyle tam çıtır çıtır olsun istiyorum. Bu aşamada sürekli bence karıştırın ki böyle her tarafı eşit pişsin. Bir tarafı yanmış, bir tarafı böyle pişmemiş olmasın. Bunlar istediğim kıtırlığa ve istediğim renge ulaştılar. Görüyorsunuz mis gibi oldular. Şimdi hızlıca bunun altını kapatıyorum ve bunu bir peçetenin üzerine ekleyeceğim. Şöyle tutuyorum, kaldırıyorum, fazla yağını süzüyorum ve peçetenin üzerine ekliyorum. Ve hızlı bir şekilde bunları çıkaracağım. Yanmasını istemiyorum. Böyle kapkara olsun istemiyorum. Şunlara bakın ya, çok güzel oldular. Bunları bir dakika bu şekilde peçetenin üzerinde bırakıyorum. Fazla yağını süzsün diye, fazla yağını peçete çeksin diye. Fazla yağını peçete çekti. Şimdi bunu bu şekilde aktarıyorum tabağa. Şimdi burada baharatlama işlemine geldik. Baharatlama işlemi bence çok keyifli bir işlem. Böyle istediğinizi ekleyebiliyorsunuz. Damak tadınıza göre böyle benim elimde şöyle farklı alternatifler var. Böyle salata soslar var. Fesleğenli, kekikli bu. Bu da sirkeli ve sarımsaklı. Ayrıca böyle kajun baharatı var. Bu da sarımsak çeşnili oluyor ve inanılmaz lezzetli bir şey. Genelde Popeyes'larda falan görebilirsiniz bunu. Ben bunu metrodan aldım. İnternetten de sipariş edebilirsiniz. Baharat olarak elimde başka sarımsak tozu, soğan tozu yani kurutulmuş soğan. Ayrıca şöyle karabiberim var. Karışık karabiberim var. Ben kendi zevkime göre bunun içerisine baharatlarını ekleyeceğim. Siz de istediğinizi ekleyebilirsiniz. İkisinden birini tercih etmem gerekirse elimde sarımsak tozu olduğu için bunu eklemeyeceğim. Fesleğenli ve kekikliye ekleyeceğim. Şunu açayım. Şöyle bir çay kaşığı kadar ekliyorum. Biraz sarımsak tozu ekliyorum. Bundan da bir çay kaşığı kadar denilebilir. Böyle kurutulmuş soğanım var. Bu inanılmaz yakışıyor bence. Bir parça karışık karabiber ekleyeceğim buna. Çok az da kajun ekleyeceğim. Kajun var ya, inanılmaz bir şey ya. Ben çok seviyorum kajunu. Çok yakıştırıyorum. Oo, şuna bakın, mis gibi. Acı sever olarak böyle ev yapımı toz biberim var. Şöyle acı acı mis gibi. Şundan da bir parça eklemem yeterli. Bu arada ben tüm makarnayı yapmadım. Bunu yapacağım, deneyeceğim. Diğerlerini böyle farklı baharatlı yapmayı düşünüyorum. Şimdi bunu iyice karıştırıyorum. Tüm baharatın böyle Tüm makarnanın içine işlemesini istiyorum ve her tarafın homojen böyle eşit bir şekilde olmasını istiyorum. Tüm baharatların her yere eşit bir şekilde dağılmasını istiyorum. Onun için bu şekilde karıştırıyorum. Bunu iyice karıştırdık. İstediğimiz kıvama geldi. Şimdi artık sunuma geçiyorum. İşte olay budur. Dip soslarımı da hazırladım. Böyle 3 farklı dip sosum var. Benim kendime ait dip soslarım bu. Şunlara bakın ya. Çok güzel gözükmüyor mu ya? Sunum da çok güzel oldu bence. Şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Başta şöyle sade olarak tatmak istiyorum. Şöyle. Çok iyiymiş ya. Ya beklediğimden çok daha güzel bir şey bu ya. Gerçekten muazzam bir şey olmuş bu ya. Sadece tek bir şey unutmuşuz. O da tuzu. Tuzu nasıl unuttuysak ben de bilmiyorum. Şöyle bir parça ekliyorum üzerine. Zaten soslarım tuzlu olduğu için aradaki farkı kapatacaktır. Şimdi soslarımla yiyeyim. Bir parça zaten tuz ekledim. Şöyle. Çok iyiymiş ya. Oturursun böyle tabak tabak yersin. Çıtır çıtır mis gibi. Çok beğendim ben bunu ya. Muazzam bir şeymiş. Sürekli yaparım artık ben bundan. Arkadaşlar ben bunu çok beğendim. Hatta şöyle söyleyeyim. Bu daha 3'te 1'i. Bunun gibi böyle farklı baharat çeşitlerini deneyeceğim ben. Ben burada videoyu sonlandırıyorum. Herkese afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.